Arkadaşlar, burası Dağteke Köyü. İzmir Dağteke Köyü. Buradan size bir fıkra anlatacağım. Ege fıkrası. Şimdi dört tane arkadaş aynı köyden aynı yere askerlikleri çıkar ve giderler. Ali, Hasan, Hüseyin ve Mehmet. Bu Hasan, Hüseyin, Mehmet gözü açık. Ali de azca safça bir çocuk. Neyse, askerde Ali'ye yapmadıkları zorluk kalmaz. Ayakkabılarını sildirirler, iş, çamaşırlarını yıkatırlar, ütületirler. Ali tezkereye son iki ay kala kadar Hasan'ın, Hüseyin'in, Mehmet'in her işini yapar. Artık canına tak etmiştir. Tezkerede az kalmıştır. Mehmet, Hasan, Hüseyin Ali'yi yanına çağırır. Gel ha, gelesin buraya der. Sana artık bundan sonra hiç iş yaptırmayacağız. Artık sana bundan sonra üstümüzü ütületmeyeceğiz. Ayakkabılarımızı sildirmeyeceğiz. Üstümüzü yıkatmayacağız. Ali öyle sevinir. Esah mı der. Hüseyin, artık sen bana üstünü ütületmeyeceksin. Esah mı Mehmet? Sen bana artık postallağını sildirmeyeceksin mi? Esah mı Mehmet? Ee, Hüseyin. Böyle şaşkınlık şaşkınlık içindeyken Ali hepsinin suratına bakarak çok teşekkür ederim arkadaşlar. Yemin ederim, söz veriyorum. Ben de son iki ay kala artık karavana işemeyeceğim. Ali de az değilmiş ha. Bunların yemeklerine işiyormuş.